Devam. Devam edelim.
Canan bana, Canan, Canan bana, Canan acil bana. Canan kıçımı vurun.
Vuruyorum, vuruyorum.
Kıçımı vurun. Kıçımı vurun.
Oy.
Kıçımı vurun.
Bu ne?
Kıçımı vurun, ölüyorum abi.
Ha, zombi istilası zımbırtısı.
Aha. Sasuke seti kardeşim bu. Siz de Sasuke olmak için bu seti alabilirsiniz. Hep bunları yaparak arkadaşlar Bursaspor'a destekte bulunabilirsiniz. Bilgi dahiliniz olsun.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Yine nereye gitti acaba?
Ne nereye gitti abi? Sen pusuyorsun.
Lan ben seni arıyorum yalancı. Gördüm. Gördüm de. Ne?
Ben de gördüm işte, sıkıntı orada.
Ne?
Bu videoya 200 bin like gelirse Lego'ya 50 bin uç yükleyeceğim. Bakalım gelecek mi kanka? Geldi mi lan acaba o videoya 200 bin like? Bir saniye bakmam lazım. Bir dakika hemen bakıyorum. İnşallah gelmemiştir. Tamam, gelmemiş. İyi iyi. Adamsınız chat. Adamsınız gerçekten. Bu arada <laughs> bu videonun yeni şeyini gördünüz mü? Bu videonun kapak fotoğrafı yoktur. Yanlış başlık attığım için başlık değiştirilmiştir. 2 nokta üst üste D yazdık abi. Başka bir başlık bulamadık. Sonra yeni videoyu da vallahi mezarcıyı takıma aldığım video bu, tıkla izle yazdık. Kapak fotoğrafına da HD izle yazdık. Sanki şey videosu izliyormuş gibi olsun dedik böyle. Tamam. Tamam. O. Bir şey izle.
Ben de o zaman sana mı küfür etsem Leyla? Ne alakası var?
Oo, yine ekmeğinde.
Ne bileyim kızım.
Leyla nereden çıkartıyorsunuz?
L Y L A yazıyor. Mantıken Leyla okuyorum. Ne bileyim kızım orada.
Can you hear me? Alo. Oğlum konuşsana lan. Alo. Bir mikrofonu açıp bir konuşsana kardeşim. Talk to me. Talk to me. Open the door. Open the mic. Open the mic. Turn on mic.
What are you? Are you sick?
Hem orada kaldı.
Aa, bu ne lan? Oğlum yine eskiye gitmişiz. Ulan Runic mod ya.
İşte gidiyorum bir şey deme.
Tamam.
Aga be.
Aa!
Birinci şahıs FPP'ye geçip duvar bakımı yaptı acaba?
Kardeşim bizim iyi de bozuk çıktı, ben anlamadım ya. Alihan bizim iyi de bozuk çıktı ha.
Tahmin et Ali.
Abi sen onu düzelt.
Ya Runic modu ne abi? Tamam arkadaşlar, Yasin Erkan şey bulamamış, ekmek bulamamış kendine. Gitmiş bütün eski videoları tekrardan kurcalamış.
Peki Alihan, editle hayallerimi de düzeltebilir misin?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yok. Baba nasıl saklanıyor? Nasıl saklanmış oraya gitmiş?
Saklanıyor mu? Yerine bak.
Ben saklanıyor muyum?
Öldüm, öldüm.
Özür dile. Tabancayla vururum yoksa seni.
Abi gel ya.
4-3
Çok şımardın sen.
Birini Gio aldı. Gio da versin sana o kilo o zaman kanka. Olmaz mı?
Gio bir tane aldı. Sen kaç tane aldın? Sen kaç tane aldın? Kaç?
0. Hiç kill almadım oradan.
Sen almadın mı?
Hasar vurdum ama. Yok.
Ben yanlış gördüm o zaman. Tamam.
Size çok basit bir soru soracağım o zaman. Bekle.
Söyle abi.
Ay bu da eski.
En zor. Kardeşim hazır mısın?
A few moments later.
Soru diyor ki 3 çocuğum var. Birincisi benim yaşımın ilk rakamı yaşındadır. Bak birincisi. İkincisi benim yaşımın ikinci rakamı yaşındadır. Üçüncüsü bu iki rakamın toplamı yaşındadır. Hiçbirinin yaşı aynı olmadığına göre ve hepimizin yaşları toplamı 45 ise benim yaşım kaçtır?
27 mi?
Ben ona bir şarkıyla cevap verirdim arkadaşlar. Söyleyeyim mi?
Olur olur yeriz yeriz.
Ne?
Ne oluyor lan?
Sasuke gene bildiğiniz üzere olsaydık ben Sasuke bu konu hakkındaki düşünceleriniz.
Biliyor musun? Ama sen bana ne düşünüyorsun?
Evet.
Abi ne yapalım işte yani bir kere yedik. Açıldı işte abi yani hile yok artık. Yani bir daha niye atıyorsun ki, ne gerek var?
Sasuke Bey TikTok'ta sizin hakkınızda yemin yok yiyeceğim diyorlar. Neler diyorsunuz bu konu hakkında?
Ya Sasuke kulaklığı ben mi şey yapacağım ikide bir ya?
Naruto TikTok'ta senin hakkında yemem yok yiyeceğim ve Sasuke yazıyorlar.
Barış abi.
Bunun hakkındaki düşünceleriniz?
Abi yok. Anlamadım abi ya.
Yemem yok yiyeceğim. Yani yemeyeceğim diye bir şey yok. Yiyeceksin. Yani yiyeceksin demek. Ben Kıbrıs ağzıyla söyledim. Bunun hakkında düşüncelerin?
Ha. Abi ya herkes yiyor yani abi bana.
<laughs> Herkes yiyor ya. Oo! Instagram mesajlarına bakıyoruz.
Abi ne oluyor?
Arkana bakacak mı?
Oha abi kıyafeti bak. Abi bir el versene bir tur gezeyim.
Veremiyor ki.
Aha.
Şey.
Niye sesini açmıyor kız?
Bir şey deniyorum.
Kız mı?
Kız mı?
Ne?
Gelsin yayınlar.
Ama biz samimiyiz. Bunlar benim yakın arkadaşım.
Dur bekle, bir şey deniyorum.
Şantaj derler böyle aşka,
Böyle aşka montaj derler.
Ne oluyor?
Burada gerçekten olayı anlamadık biliyor musun? Ne söylediklerini hala anlamadık. Videodan sonra yine anlamadık.
Ufuk atladı abi.
Aa, tamam abi. Nerede biliyor musun? Ersin abi.
Yapılmakta olan ulusal dalgıçlık olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz.
Direkt burada abi. Karşıda. Her şey çıkartmış. Yani
Kendini onun yanına yaklaşsana.
O taraftan mı atlayayım?
Atladı lan.
O taraftan mı atlayayım?
Dur çağırayım.
Yok çağırma lan çağırma.
Çağırma kanka. Adamın yanına gittin zaten sana vuramıyor kanka.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Ya abi ya.
Böyle gel böyle gel. Gel. Ersin abi. Yıktım bizi. Diyoruz ki Ersin abi.
Ha.
Abi.
Hiçbir şey anlamadım.
Güzel. Sar mumyaya döndük sar. Gelen var. Bir çeşit bot arkadaşlar, yapay zeka ya da başka bir deyişle yapay geri zekalı da diyebiliriz.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Ben alındım bana söylüyor bir de.
Gücendim.
Ben alındım bana söylüyor.
Lan bebe 5 level yelek mi taktın? Ağzına tükürdüm. Öldün diye bıraktım seni be.
Puh! Wukong Wukong 1. Anladın mı mesela? 10 Wukong Wukong 1 ya da Wukong Wukov mesela. Olmadı mı?
Ananı ver. M16 ne? M16 ne? M16.
Hiç yakışıyor mu ağzına?
Oğlum sen hayırdır lan Vural abi öldürüyorsun iyi bana.
Bak ekran paylaşıyorum.
Ver kardeşim.
Beynin
Ulan Barış abi şu videoyu izleyip oha oyuna yeni gelen AVM diye paylaştı ya, ben şoka girdim. Gerçekten oyuna yeni gelecek premiumu çekip oha oyuna yeni gelen premium sandık diye video atacağım bu saatten sonra.
Yanacak ha. Bak. Dur. Bak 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 bak. Bir dursana burada.
1 milyon izlettirdi.
Buna bakacağım bekle. Şu yükü kullanalım bir. Ananı. 300 bin olmalı o video. Ne oğlum bu? Benim mi giriyor?
Olsun be abi, bir hayal kurmak güzeldir.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Alihan şimdi burada bir Aynen aynen.
güzel bir bom müziği.
Alihan burada şimdi kurumuş boğazım verecek. Oradan kitle yorumlara agabe yazacak. Herkes bak, bunlar hep bir oyun arkadaş. Bu oyunlara gelmeyin. Sonuç olarak bana giriyor. Ben size bunu söyleyeyim. <laughs> Yani bana girmesini artık zevk alıyorsanız okey yapabilirsiniz.
Barış abinin bak o öyle değil böyle yapılır deyip canı azalıyor.
O hareket öyle değil böyle yapılır kardeşim. Gördün mü nasıl yaptı?
Ekmek mi bulamadın eski videoları tekrardan bize izletiyorsun? Ha? Tamam. Okey, güzel. Güzel yorumdu. Güzel yorumdu.